Son insandan arta kalan, yolların bitmezliğinde nefes alanlara dair. Yolların, şehirlerin ve insanların arasından geçenler. Yıldıza, güneşe ve ağaca bakmamaya çalışırlar. Fısıltılar çokluğa dair, söz ve keder, dillerden çıkan son sözler, derinlere inmeden, pişkinliğin ateşten kalma hali, kor, iz ve duman, insana dair son kalan, yaşamdan izler, çizgiler ve yüzler, nefes, söz ve öfkeden kalma izler, çokluğa dair sayılar ve sözler, son sihir ülkesinden kalan, nefessiz, kalpsiz ve de çaresiz. Son hatıralarını da sildi gözlerinden, nefesinden, sözünden, diriliğe dair emare yok, kefensiz ve de renksiz. Son nefes belki de biraz zamansız ve ansız. İnsandan arta kalan fısıltılar ve duyargalar, şehrin ve insanın keskin köşelerinde, çığırtkanlar ülkesinden çıkan, örten, büken, kendinden kaçan fısıltılar ve sözler, insandan arta kalan, geçmişin izi, biraz nefes ve biraz ses, bir de renksiz anılar, insana ve söze dair.